Ayaz, ne yaptın? Ha? Çok güzel dağıtmışsın. Ben daha gece topladım oraları. Ah! Neden dağıttın? Hı? Oyna bari. Oynayacak mısın? Oynayacak mısın? Ha? <laughs> Sanırım oynamayacak. O zaman ne yapalım? Ya. Allah. <laughs> Süper dağıtıcı Ayaz iş başında. Bütün yemek takımını dağıttı. Gitti güzel kızımın yemek takımları. <laughs> Mutfak seti, yemek takımı, her şeyi. Heh, iç. Bana var mı bana? Bana da verecek misin? Ver. Teşekkür ederim. Amca. Hmm, tamam buyurun. <laughs> Heh, hadi bana üzüm ver. Üzüm verecek misin bana? Aa, dağıtma dağıtma. Oyna, güzel güzel oyna. Amca. Amca amca. <laughs> Ah, hadi bir çay ver bana. Heh, ver, teşekkür ederim. Hmm, hmm, ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Evet.
Amca, amca.
Amca amca.
Amca.